Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık pamuk gibi bazlama tarifim olacak arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık pamuk gibi oluyor. Mayalı bazlama yapacağız. Aradaki püf noktaları kaçırmamak için videoyu atlamamanızı tavsiye ediyorum. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle dediğim gibi mayalı bir hamur hazırlayacağız arkadaşlar. Dilerseniz siz aynı ölçülerle mayasız hamurda yoğurabilirsiniz. Ama ben bu tarz hamur işlerinde mayalı olmasını tercih ediyorum. Daha lezzetli oluyor bana göre. Öncelikle dolu dolu üç su bardağı unumu hamur yoğurma kabıma bu şekilde alıyorum ve kenarını biraz açıp bir çay bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılıktan biraz sıcak suyu unun üzerine ilave ediyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı şeker, bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı tuz ve üç yemek kaşığı zeytinyağını ilave ettikten sonra elimizin pislenmemesi için bir spatula yardımıyla veya başka bir aparat yardımıyla bu şekilde karıştırabilirsiniz. Çok pratik oluyor gerçekten. Gördüğünüz gibi hamurum hemen toparlandı. Evet, bu aşamadan sonra eğer yetmezse diye düşünerek kenarda ayırmış olduğum bir su bardağı dolusu unum vardı. Şimdi onu kontrollü bir şekilde eleyeceğim ve e, istediğim kıvamı yakalamaya çalışacağım. Bu hamur için açması da dahil tam üç buçuk su bardağı un gitti. E, size de mutlaka kontrollü bir şekilde ununuzu eklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü unun kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Evet, hamurumu masaya aldım. Tekrar un serpiyorum ve bu şekilde iyice tekrardan yoğuruyoruz arkadaşlar. Bu aşama çok önemli. Bunu mutlaka her mayalı hamurlarınızda ve normal hamurlarınızda e, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde yaparak hem hamurun özleşmesini sağlıyoruz hem de açma aşamasını da daha kolaylaştırıyoruz. Evet, hamurum iyice e, gördüğünüz gibi gayet güzel özleşti. Kıvamının böyle olması gerekiyor. Ele yapışan bir kıvam olması gerekiyor. Ee, tekrar hamur yoğurma kabıma alıyorum. Üzerini kapatıp yaklaşık bir yarım saat sıcak ortamda mayalandırıyoruz. Evet, hamurum gördüğünüz gibi mayalandı. Gayet güzel pufur pufur oldu. Şimdi hamur yoğurma kabından alıyorum tekrar masanın üzerine ve içindeki gazın çıkması için tekrar yoğuracağım ki yediğimiz zaman ekşi koku gelmesin.
Evet, hamuru yoğurduktan sonra bu şekilde rulo yapıyoruz ve bir hamur kartı yardımıyla şöyle üç parmak kalınlığında şeritler halinde kesiyoruz. Evet, kestiğimiz her parçaları da elimizin içinde içe doğru katlayarak mandalinadan biraz büyük bezeler oluşturuyoruz. Verdiğim bu ölçülerde tam da ideal ölçüde tam on tane beze çıktı. Ee, yap, çok yapmak isterseniz eğer malzeme listesini ikiye katlayabilirsiniz. Evet, hamurları bezelere ayırdıktan sonra şimdi açmaya geçiyoruz. Bez-, masamı unladım gördüğünüz gibi. E, bezemi aldım. Böyle iki taraflı olarak bolca unluyorum ve merdane yardımıyla veya e, dilerseniz oklava da kullan-, kullanabilirsiniz. Bu şekilde servis tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu ideal ölçüde açtım. İnceliğinin bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra yapışan unları da elimizle iki taraflı olarak birbirine çırparak unları silkeliyoruz. Daha sonra açtığım hamurumu masanın üzerine yerleştiriyorum bu şekilde. Sırayla yerleştiriyorum arkadaşlar. Burası çok önemli. Tüm hamurları bu şekilde açıyoruz. Evet, bundan sonrasını videomu biraz daha hızlandırarak göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, hamurlarımı açtım. Şimdi ocağımı açtım. Tavamın üzerine koyuyorum ve tavamın iyice kızmasını sağlıyorum. Bazlamaları ilk sıradan başlayarak pişiriyoruz. Burası çok önemli. Sırayla gideceğiz o şekilde. Yani bazlamalar bitene kadar bazlamaların biraz daha kabarıyor ve yumuşacık bazlamalar elde ediyoruz bu sayede. Bu kadar çok detaylı anlatıyorum ki yemek yapmasını bilmeyen ve yeni evlenenler için yar-, biraz olsun yardımcı olmak istiyorum. O yüzden bu şekilde detaylı anlatıyorum. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Eğer yine de kafanıza takılan bir nokta olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi ufak ufak kabarmalar başlayınca yufkamı hemen ters çevirdim. Çevirdim ki diğer tarafını pişireyim ve pişirirken de çok güzel kabarıyor bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi ufak ufak kabarmalar başlayınca hemen çeviriyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel kabardı. Evet, kabardığı için kenarlar bu şekilde maalesef dengeli olarak pişmiyor. Onu da böyle katlayarak yavaş yavaş kaldırarak pişmediğini düşündüğüm tarafları bu şekilde pişire, dengeli olarak pişiriyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazlamalarım pişti. Dediğim gibi tam on adet çıktı. Yumuşacık oldular, bakar mısınız? Pamuk gibi. Gerçekten çok lezzetli bir bazlama oluyor. Şimdi sıcak sıcak hemen e, tereyağını sürmek istiyorum. Çökelik de koymak isterdim ama maalesef çökeliğimiz yok. Bakar mısınız yumuşaklığına? Pamuk gibi oldu gerçekten. Bunu ister böyle kahvaltılarınızda, isterseniz yemeklerin yanında yiyip, severek yiyebilirsiniz. Ben şimdi e, Kayseri yağlama yapacağım. Onun için kullanmak istiyorum. Tarifini bir önceki videomda vermiştim. Oradan bakabilirsiniz. Kayseri yağlamasını da gerçekten çok lezzetli olmuştu. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.